Cumhuriyet Halk Partisi Geleneksel Çarşamba Halk Toplantısı Kırklareli İl binasında gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ozan Yetkin Hazar, belediyeye yapılan alımlar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Sayın İl Başkanım, bize soruyorlar, belediye yeni personel alımı mı yaptı diye. Evet, öğrendik ki bir otuz kişilik ekip belediyede işe başlatılıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar inşallah görevlerinde muvaffak olurlar. Sonuçta hizmet etmek herkes için büyük bir şereftir. Kırklareli halkına hizmet etmek. İşe alınan arkadaşların da yolları açık olsun. Herhangi bir itirazımız yok. Mutlu da olduk. Mutlu olmamızın en büyük sebebi de şuydu. Belediyede belediye personel sayısından şikayet eden belediye başkanlığının belediye personel sayısı sebebiyle çok fazla maaş yükü olduğundan şikayet eden belediye başkanlığı demek ki bu problemi halletmiş ki yeni alım yapabiliyor. Bu konuda da çok mutlu olduk. Belediye başkanlığımızın da bundan sonraki süreçte bu problemleri halletmiş olmasından dolayı inşallah on beş ay geçen süreçte yapılan üç heykel dışında da hizmet edebileceklerine olan inancımız var. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türk İş'in Nisan ayı verilerine göre yoksulluk ve açlık sınırı artık dayanılmaz seviyelere ulaşmış durumdadır. En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört lira olduğu günümüzde iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması yirmi dört bin otuz beş liraya yükselmiştir. Yani açlık sınırı dediğimiz rakam yirmi dört bin otuz beş liradır. En düşük emekli maaşı ve asgari ücret açlık sınırının çok ve çok altında kalmıştır. Yine gıda harcaması ile birlikte giyim, ulaşım, elektrik, su, yakıt, eğitim gibi yapılan harcamalar için, e, öngörülen miktar ise yetmiş sekiz bin iki yüz doksan iki liraya yükselmiştir. Ben buradan sormak istiyorum. Aylık geliri yetmiş sekiz bin iki yüz doksan iki lira olan kimse var mı burada? Var mı? Kimseden ses çıkmıyor. Demek ki hepimiz, hepimiz yoksulluk sınırının altında yaşıyoruz. iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde en düşük, en düşük emekli maaşı ile sekiz çeyrek altın alınırken asgari ücretle çalışan bir işçi de yedi çeyrek altın alabilmekteydi. iki bin yirmi iki, iki bin iki yılından iki bin yirmi beş yılına kadarki yirmi üç yıllık dönem içerisindeki ekonomik yıkım tablosu işte bu.